Merhaba arkadaşlar. Bugün Eğrekkaya Barajı'na geldik. Şöyle bir Eğrekkaya Barajı'nın manzarasını gösterdikten sonra aletlerimi tanıtayım. Ondan sonra da avlanmaya başlarız. Oltam Daiwa Crossfire. Şöyle yazısını göstereyim. Makinem o da Daiwa Crossfire 2500. Oltamın ucundaysa şöyle yeşilli turuncu arası bir yemim var. Şimdi avlanmaya başlayalım. Ben size zaten videonun içinde de yavaş yavaş böyle oltanın ve makinenin özelliklerinden bahsedeyim. Oltam hazır, yemim de hazır. Ben de hazırım. Avlanmaya başlayabiliriz. Buradan başlayacağım. Şu taraflara doğru ileriki vakitlerde, videonun ileriki dakikalarında gideriz. Haydi bismillah. Levrek avı için geldik buraya. Galiba turna da çıkıyormuş. Şöyle bir çektikten şöyle biraz daha çekelim. Oltanın özelliklerinden bahsedeyim. 1.80 boyunda derken taktım. 1.80 boyunda 3.15'te atarı var. Makinemle oltamla ikisi de Daiwa Crossfire arkadaşlar. Şöyle kapatıyoruz. Yavaş yavaş çekiyoruz. Dediğim gibi perch avı için, levrek avı için geldik buraya. Bakalım var mıymış kısmetimiz. Şöyle şu taraflara doğru. Bunun yanında bir yemim daha var. Ondan sonra da daha sonra da onu da kullanırım. Hatta bir kere o yemle üst üste iki defa balık tutmuşluğum var. Onun için bende yeri ayrıdır. Şöyle çekelim. Yosun olmuş. Şöyle bir temizleyelim ki yemimiz görünsün. Şöyle biraz oldu.
Burası çok yosunlu ya. Çok temiz bir yer değil. Sürekli takılıp duruyor. O yüzden dikkatli olmak lazım. Aman diyeyim, takmayayım. At-Çek yapıyorum bu arada. Hani bilmeyen arkadaş, ne yaptığımı bilmeyen arkadaşlar varsa onlar için At-Çek yaptığımı söylemiş olayım. Şu tarafa düştü. Şöyle ileriye doğru. Dediğim gibi fazla yosun olduğu için özellikle kıyılarda fazla takılıyor. Bu arada kamu spotu gibi olmasın ama piknik yaptığımız yerleri, doğamızı temiz bırakalım arkadaşlar. Çünkü hani etraf gerçekten hani çok şey yani temiz değil, kirli. O yüzden piknik yaptığımız yerleri ve doğamızı lütfen temiz bırakalım. Kamu spotu niteliğinde şey oldu sanki biraz ama kurbağa atladı. Şöyle çekelim, çekelim burada. Oltamızı ayarlayalım. Oltamı ortalama şu kadar bir boşluk bıraktıktan sonra şöyle yapalım.
Biraz fazla sert oldu.
Mümkün olduğunca çapraz yani bu taraftan bu tarafa doğru çekmeye çalış. Direkt karşına değil.
Tamam. Çok fazla şey var, yosun var. Yan tutuyorum ki biraz böyle yan çekiyorum ki daha inandırıcı olsun, takılmasın. Yosuna falan daha takılmasın derken takıldı, yer bıraktı. Şöyle bir yemi temizleyelim. Temizlenmedi, şöyle bir sağa sarayım. Evet, tamam oldu. Temizlemeye gerek kalmadı. Makinenin, oltanın hissiyatı gayet güzel, hiçbir sıkıntısı yok. Makine bayağı böyle kaymak gibi hiç takılmadan sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Oltanın da dediğim gibi 1.80 boyunda 3 ile 15 gram atarı var. Gayet güzel hissiyatı. Yani suda olan her şeyi size yansıtabiliyor. Sıkıntı yok. Ben bir yemimi değiştireyim. O videonun içerisinde bahsettiğim o benim için değerli olan yemimi takayım. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Yemlerimi tekrar göstereyim. Mepsim. Oltanın ucuna az önce takılı olan yemim. Bir tane daha yemim ve benim için yeri özel olan ve Decathlon'dan alınma olan yem. Arkadaşlar yemimi taktım.
Yeni farklı yemimle atmaya devam ediyorum. Uygun mesafemi bırakıyorum. Parmağımı hazırladım. Şöyle hadi bakalım. Kapattım. Yavaş yavaş çekiyorum. Çok hızlı çekmeyeceksiniz At-Çek'te. Yavaş yavaş, sakin sakin. Biraz böyle bu tarafa, biraz bu tarafa çekin ki daha gerçekçi olsun ve dediğim gibi takılmasın. Burada çok fazla yosun var ya. Bu muhtemelen suyun kirliliğinden dolayı belli olmayacaktır bu yem ama hani göstermek için biraz atayım. Ondan sonra diğer yemlerle de atmaya devam ederiz. Kapattım. Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Hafif bu taraf. Hafif bu taraf. Hafif böyle çekeyim, yukarı doğru kalksın biraz. Şu taraflara sola doğru, pardon sağa doğru biraz gidelim. Farklı farklı. Açık öyle sabit durmazsınız. Açıkta sürekli yer değiştirirsiniz. Beklemek gibi bir derdiniz olmaz. Şöyle mesafemi ayarladım. Biraz daha bu tarafa doğru yaklaştım. Atıyorum. Evet, gayet güzel. Şöyle çekiyorum kayaklara doğru. Çok fazla da gitmemeye çalışıyorum ki takılmasın arkadaşlar. Takılırsa yemimiz kalır. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Hiç vuruş yok ya. Yani anca suyun dalgasında takılan şeyler. Başka hiç balık falan vurmuyor yani. Biraz bekledim. Oltamı kapattım. Şöyle gidelim. Sağa doğru biraz çekiyorum. Sola doğru biraz çekiyorum. Biraz gerçekçiliği arttıralım ki balık varsa eğer inansınlar. Gerçekten balık olduğuna daha inandırıcı olsun. Şöyle çekiyorum. Topladım.
Sol, sağ, biraz da yukarı derken geldim. Yavaş yavaş çekiyorsunuz. Hani öyle çok da yavaş değil. Çünkü yemin de batmaması lazım bir yandan. Çok da hızlı çekmemeniz lazım. Böyle orta kararla, orta hızla şöyle şu şekilde çekerseniz hiçbir sıkıntı olmaz. Ne yem takılır ne de başka bir şey olur. Geliyoruz. Sağ yapıyoruz. Sol yapıyoruz. Suyun rengi değişmiş ya. Yosundan mı ben artık bilmiyorum. Rengi değişmiş. Yani ben diğer yemime geçeyim. Farklı farklı yemleri deneyelim. Tek bir yemde sabit kalmayalım. Ondan sonra videoya devam edelim arkadaşlar. Hepsini taktım. Artık açışlara başlayabilirim. Hepsini denedikten sonra artık videoyu sonlandırırız. Atayım şöyle. Şöyle. Şu tarafa doğru biraz gidelim. Kapattım, yerine oturttum. Sola doğru çekiyorum. Yani titreşim var ama hani titreşim balığın vurma titreşimi değil, yosuna takılma şeyi yani. Balık yok maalesef bu. Bağımız da sanki balık sonlanacakmış gibi. Aha. Parmağımı çekemedim. Parmağım takıldı, parmağımı çekemedim. Şuradan alayım da mesafemi ayarlayayım. Şöyle. Evet, tamam.
Titreşim var, hiç vuruş yok ya maalesef yani. Şu tarafa doğru gidelim. Biraz bu tarafa doğru gidelim. Biraz da burada şansımızı deneyelim. Şöyle atıyorum. Çapraz attım. Biraz bekledim, saldım. Şöyle. Hafif bir titreşim var. Biraz gerginlik de var. Ama o dediğim gibi maalesef ki balığın değil, yosunun takılmasından dolayı oluşan titreşimi. Görüyor musunuz? Takıldıysa artık buraya. Evet. Ortamı biraz ayarlayayım. Tutayım. Arkadaşlar balığım bu. Şu an canlı. Levrek boyutları yani küçük, yani öyle büyük bir levrek değil ama hiç yoktan yine iyidir yani. Daha önceki videolarımızda hiç tutamamıştık. İlk defa bu videoda bu balığı tuttuk. Arkadaşlar avlanmaya devam edemiyoruz. Ondan dolayı videoyu bitirmek zorundayım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.